O gün bütün Türkiye yağmur yağmadan ıslandı. Gerçek bir hayat hikayesidir. Peki karakterleri kim? Tarih on yedi Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz. Yer Kabataş Erkek Lisesi. Öğretmen Nihat Sami BANARLI. Bir ödev veriyor, bir kompozisyon yazılacak. Konu Atatürk. Öğrencilerden biri mahcup. Çünkü bir kompozisyon değil, tek bir cümle yazabildi. Faruk DURSUNOĞLU. Bugün Türkiye yağmur yağmadan ıslandı. Ve bu hikayeyi anılarında anlatarak bugünlere ulaşmasını sağlayan Ali Nejat ÖLÇEN, sıra arkadaşı ve Ziçev'in kurucularından. Ruhları şad, mekanları cennet olsun.
Ertesi gün sınıfa geldi Nihat Sami BANARLI. Anılarınızı bir kısa kağıtta yazınız dedi. Faruk DURSUNOĞLU yanımda oturuyordu. İlkokulun son sınıfındaydık bin dokuz yüz otuz sekiz. O da yazmıştı tek bir cümle. Oku dedi. Aman efendim ben tek bir cümle yazabildim. Bittiyse oku dedi. Ayağa kalktı. Bugün Türkiye yağmur yağmadan ıslandı dedi. Nihat Sami mendilini çıkardı, gözyaşını sildi. Çok güzel olmuş dedi, sınıfı terk etti. Bugün Türkiye yağmur yağmadan ıslandı dedi.